İdil Poyraz.
Bravo İdil. Bravo.
Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'ın sevilen yarışmacıları Ayşe ve Poyraz bugün sosyal medyada çok faaldiler. Ayşe saat 20'de sevenleriyle Instagram'da canlı yayın yaparak buluştu. Onunla ilgili bir önceki videomuzu izlerseniz çok seviniriz. Poyraz'a gelince Poyraz'ın da Ayşe'nin canlı yayınına katılmasını bekliyordu herkes. Bizler de tabii ki. Fakat Ayşe'nin canlı yayınına sadece Dora katılabildi. Poyraz'ın bir sebebi vardı, katılamama sebebi. Çünkü kardeşinin mezuniyet töreni vardı. Poyraz kardeşinin mezuniyet törenine katıldı. İdil Poyraz'ın ve ona destek oldu. Sevenleriyle de tabii ki orada buluştu. Yeni fotoğraflar paylaştı Poyraz Instagram hesabında. Onları da sizlerle paylaşıyoruz. Görüşmek üzere.